Herkese merhaba, ben Mehmet Akif Çınar. Bugün karamelize soğan nasıl yapılır bunu göstereceğim. Soğan karamelizasyonu oldukça basit bir işlem gibi gözükse de aslında belli başlı uyulması gereken kurallar vardır. Bu püf noktalarına videonun ilerleyen kısımlarında ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi soğanlarımızı doğramakla başlayalım. Soğan karamelizasyonundaki ilk püf nokta, doğradığımız soğanların hepsinin aynı kalınlıkta olması gerekiyor. Eğer biri ince biri kalın olursa ince olan kısım kısa sürede karamelize olacağı için kalın olan kısım hala içerisinde yoğun bir şekilde su barındıracaktır. İstediğimiz gibi bir soğan karamelizasyonu elde etmiş olmayacağız. O yüzden soğanlarımızı eşit kalınlıkta kesiyoruz. Bu arada soğanlarımızı ne kadar ince kesersek o kadar kısa süre içerisinde karamelize olacaktır. Bu yüzden soğanlarımızı ince ve eşit bir şekilde kesmeye gayret edelim. Toplamda 3 adet orta boy soğan kullandım. Bir tabak dolusu jülyen soğan çıktı. Bu kadar soğan karamelize olduktan sonra yaklaşık 5'te 1 oranına kadar düşecek. Şimdi ocağımızın altını yakarak karamelizasyon işlemine başlayalım. Ocağımızın altını açıp bir miktar ayçiçek veya mısır yağı koyuyoruz. Ardından yağ ısındıktan sonra soğanlarımızı atacağız. Yağımız da ısındıktan sonra doğradığımız soğanları ekliyoruz. Çok yüksek ateşte yapmayın. Orta ateşte soğanlarım yumuşadı. Ara ara karıştırarak devam ediyoruz. Soğanlarım yaklaşık 15 dakikadır ocakta. Bazı yerleri renk almaya başladı. Soğanların dibi tutacak gibi olduğu zaman ise yan kısımlarından hafifçe su gezdirerek engelleyebilirsiniz. Soğanlarımın çoğu karamelize oldu. Birkaç dakika sonra ise ocaktan alacağım. Karamelize soğanım hazır. En son ise hem lezzet hem de biraz parlaklık vermesi için bir kaşık kadar tereyağı ekliyorum. Bu soğanı hem salatalarınızda hem sandviçlerinizde hem de evde yaptığınız hamburgerlerinizde kullanabilirsiniz. Lezzetini iki katına çıkaracaktır. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Diğer videolarımı da göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.